AKINSOFT WOLVOX ERP Cari Yaşlandırma Raporu. Müşterilerinizin borçlarına karşılık yapmış oldukları ödemeleri vade gözetmeksizin görüntüleyebileceğiniz alandır. Cari kart kaydında belirtildiği gibi yaşlandırma grubuna göre filtreleme yapabilir, vade ve işlem tarihine göre toplam alabilirsiniz. Finans yönetimi modülü altında bulunan raporlar, işlem raporlarından cari yaşlandırma raporuna ulaşabilirsiniz. Cari yaşlandırma raporumuzu açalım. Cari yaşlandırma raporumuzu açtığımızda daha önce işlem yapmış olduğumuz carilerden cari kodundan yararlanarak carimizi seçelim. Filtreleme işlemini yaparak cariye ait olan hareketlere bağlı işlemleri görebiliriz. Carimize ait işlemler ve o işlemlerin tutarları görüldüğü gibi gösterilmektedir. Genel toplamlar alanında ise toplam bakiyesi bulunmaktadır. Carimizle ilgili bir tahsilat işlemi yaparak oluşacak sonuçları görelim. Cari tahsilat açılır. İlgili carimiz seçilerek alacak tutarına tutar girilir. Tutar girildikten sonra kaydedilir. Cari yaşlanma raporunu açtığımızda görüldüğü gibi filtreleme yapıldığında program ilk faturanın bakiyesini kapatarak listeden kaldırmıştır. İkinci faturada olan 590 TL tutarlı faturamızın 446 TL'sini ödemiş ve 144 TL borç bırakmıştır. Yapılan tahsilattan dolayı toplam bakiye durumu da değişiklik göstermiştir. Yaşlandırma sekmesine gelerek borç bakiyesi, geciken tutar, valör tarihi, yaşlandırma tarihi, yaşlandırma hareketlerini, cari yaşlandırma grubunu, ödenen hareketleri gösterip gösterilmeyeceğini seçerek raporlama alabilirsiniz. Ödenen hareketleri göster evet seçilerek filtreleme yapıldığında görüldüğü gibi yapılan ödeme işlemi görünmektedir. Burada bulunan alanları anlatacak olursak, vade günü işlem için verilmiş vade günüdür. Açık hesap günü ise işlemin kaç gündür açık olduğunu, yani kapatılmadan kaldığını gösterir. Gerçekleşen vade bugüne göre geçen vade günüdür. Valör ise borç miktarı bazında ortalama vadesidir. Bakiye ödeme tarihi ise cariden ödeme alınacak gündür. Valör bazında sonuç gösterir.
Cari yaşlandırma grubuna göre alıcı seçtiğimizde borç yaşlandırması, satıcı seçtiğimizde ise alacak yaşlandırma bakiyesi gelmektedir. Yaşlandırma hareketleri alanında tüm hareketleri seçersek, cariye ait yapılmış olan bütün hareketler gelmektedir. Fatura, irsaliye ve devirleri seçtiğimizde sadece fatura, irsaliye ve devir işlemlerini getirmektedir. Yaşlandırma tarihi alanı, yaşlandırılacak hareketlerin sıralama türünü belirttiğimiz alandır. Belirlediğimiz tarih tipine göre borç hareketleri kapatılacaktır. Valörü açık hareketlerden hesaplayı seçtiğimizde ödenmemiş hareketlerden hesaplama yapacaktır. Dönemsel sekmesinde bulunan dönemsel yaşlandırmayı seçtiğimizde borç ve alacak değerleri dönemlere doğru gelmektedir. Dönem seçimi günlük, 7 günlük, 15 günlük, aylık, 3 aylık ve elle giriş olmak üzere çeşitli seçenekleri bulunmaktadır. Elle giriş seçip dönem aralığını istediğimiz gün aralığını yazarak filtreleme yaptığımız takdirde görüldüğü gibi 26 Haziran ve öncesinden 27 Haziran'la 6 Temmuz, 7 Temmuz, 16 Temmuz gibi 10 günlük aralarla bize raporlama göstermektedir. Hareketler sekmesi alanına geldiğimizde vade tarihini sadece borç hareketlerine uygula seçili olduğunda alacak hareketlerinin vadesi geçersiz olmaktadır. Örnek olarak cari tahsilat hareketimizi açtığımızda buradaki vadesi geçersiz olacaktır. Özel kodu alanımız cari hareketlerde belirttiğimiz özel kodlarımızdır. İşlem tarihi alanından hangi tarihten hangi tarihe alanındaki verileri seçtiğimizde ona göre bir yaşlandırma raporu alırız. Son vade tarihini seçtiğimiz zaman o seçilen tarihten sonraki işlemler yaşlandırmaya dahil olmaz. Carinize ait dövizle ilgili bir işlem varsa döviz sekmesi seçilir. İlgili döviz birimi seçildikten sonra filtreleme yapabilirsiniz. Döviz seçildiğinde sadece döviz hesabına işlenen hareketlerin yaşlandırma raporu gelir. SMS ve mailden yararlanarak carilerinize cari yaşlandırma raporu ile ilgili bilgilendirme gönderebilirsiniz.